Arkadaşlar öncelikle Songül'ün yaptıklarına çok sinir olanlar ve Songül devam edecekse Yemin dizisini izlemek istemeyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Songül ve Ümit'ten sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül ve Ümit yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Songül yaptığı son oyundan sonra yeni bölümlerde tüm oyunlar ortaya çıkacak mı? Ve Songül'ün yaptıklarına dayanamayan Cavidan ise Songül'ün sonunu getirecek mi? Yeni bölümlerde Kemal ve Emir ise Hikmet Bey'in bıraktığı mirasla ilgili şüpheleri düşüp gerçekleri ortaya çıkaracaklar mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve sezon finaline doğru Ümit'in de artık Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler, Emir ile Feride'nin de yeniden evlenmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Songül ve Ümit yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Songül ne kadar oyunlarına devam etse de konaktaki herkesi bunlara inandırmayı başarsa da bir kişiyi unutacak, o da Cavidan olacak arkadaşlar. Cavidan ise hiçbir zaman Songül'e inanmayacak ve tüm oyunlarını yeni bölümlerde ortaya çıkarmaya başlayacak. Ve Cavidan ise Songül'e yeni bölümlerde öyle bir oyunlar yapacak ki Songül'ü doğduğuna pişman edecektir arkadaşlar. Geride bıraktığımız bölümlerde ne kadar Songül yüzünden canımız sıkılsa bile yeni bölümlerde sezon finaline doğru güzel bölümler bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Sizler de yeni detaylara, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.